Windows'ta bulunan en büyük klasör ve dosyayı bulmak için video altına koymuş olduğum linkten bu sayfaya girmeniz lazım. Daha sonra Start Download deyip programı indirip kurulumunu next next yaparak kuruyoruz. Program kurulduktan sonra foldersizes 9 ve foldersizes 9 Run as Administrator diye iki tane uygulama gelmekte. Buradaki yönetici olarak çalıştır anlamına geliyor. Bunu tıklıyoruz ve programımızı açıyoruz. Burada bize 15 günlük bir deneme sürümü olduğunu söylüyor. Bunu ok deyip devam ediyoruz. Burada bize temanın hangi renk olması gerektiğini soruyor. Dilediğiniz rengi seçtikten sonra next diyorsunuz ve buraya daha sonra tekrardan next diyorsunuz. Buraya da next dedikten sonra bir daha next diyorsunuz. Bir daha next, next diyoruz. Bir daha next diyoruz. Next diyerek finish diyoruz ve programımızın açılmasını sağlıyoruz. Örneğin C diskiniz tamamıyla dolu diyelim ve buradan dosya silmek istiyorsunuz. Hangi dosyanın daha büyük olduğunu görmek için de C diskimize tıklıyoruz. Ufak bir arama başlatacak burada şu an. Aramamız başladı. Gördüğünüz gibi Program Files'ta 88 GB'lık bir uygulama, dosya veya klasörler mevcut. Buna tıklıyoruz. Steam'de 66 GB'lık bir dosya mevcut. Tıklıyoruz. Tekrardan Steam Apps'e tıklıyoruz. Burada yine 65 GB'lık bir dosya var. Tıklıyorum ve PUBG'nin 39, CSGO'nun da 25 GB'lık bir alan kapladığını görmekteyiz. Dilerseniz bunları denetim masasından kaldırabilirsiniz. Dilerseniz de sağ tıklayıp delete yaparak büyük dosya ve klasörlerden kurtulma şansınız var.